Zengin Simay.
Ee, yarışma bitti. Kıyafet parası zaten şu anda ihtiyacım yok. Var kıyafetlerim. Hepsi hazırlandı.
Bir sürede alışveriş yapmayı düşünmüyorum.
Bir sürü de alışveriş yaptım.
<laughs>
<laughs> Olmasaydı da bu hepimizin sözüydü.
Çok güzel bir şey yapıyorsun.
Ee, söz vermiştim hmm, beyefendiye. Çünkü çok zordu o eve girmesini, video çekmesini.
Hı hı.
Teşekkür ederim e, bu olanağı bana sağladığınız için.
Biz sana teşekkür ediyoruz böyle bir
Biz de
Biz teşekkür ediyoruz.
bağışta
Haberiniz olsun
aynen öyle.
bulunduğun için.
istedim.
Teşekkürler.
Teşekkürler
Harikasın.
Bravo.
tekrar. Helal olsun Simay.
Ne güzel gözyaşları, coşku, şarkılar. Hepsini bir arada yaşadık.
Derken
İşte büyük finale geri sayım böyle bir şey. Şurada iki haftamız var. Ve zorlu bir vedaya hazırlanıyoruz galiba.
galiba.
Çok zor.
Ee, birden fazla yarışmacımızla vedalaşacağımızı biliyorum. Ama bu isimler kimler olacak? İşte Benim Stilim jürisi hangi yarışmacıları finale iki hafta kala hayallerinden uzaklaştıracak? Bir takım sorularım var tabii.
Buyurun. Ben jüri sözcüsü olarak. <laughs>
Belki de bütün sezon boyunca yaşadığımız en heyecanlı elemelerden biri.
Evet.
Aynen.
Sevgili jüri üyelerim, sorumluluğunuz büyük.
Evet.
Dile kolay, yirmi dört hafta sonradan dahil olanlar var. En başından beri bu yarışta olanlar var. Söyleyeceğiniz isimler tabii ki bir takım gerekçelerle söyleyeceksiniz. Değerlendirmeleriniz, kriterleriniz neler bilmiyoruz. İsimleri alabilir miyiz?
Ee,
İsim ya da isimler.
Evet, isimlerimiz var.
evet, e, dört kişi çağırmak istiyoruz buraya.
Kemal.
Dört yarışmacı.
Dört yarışmacı.
Peki şöyle yapalım mı? Ee, ben bu süreci tamamen size bıraksam.
Hı hı. Tamam.
Olur.
Ay, ben çok heyecanlı, kalbim atıyor biliyorsunuz.
Artık eleme sizde.
Tamamdır. O zaman e, Emine, Duygu, biraz e, tabii isimleri belirlerken çok filtre, filtreden geçirdik. E, çok stres stres oldu. Sonuçta başından beri burada olanlar var, sonradan dahil olanlar var. Çok vakit geçirdik, aile, aile olduk. E, bu isimleri seçerken de çok zorlandık. E, ama iki isim daha var söyleyeceğim ve e, tabii ki hepimiz de gerginiz aslında. Vefa. Evet, Emine, Duygu ve Vefa. Son olarak bir isim daha var.
Son yarışmacı.
Bahar.
Bahar ne?
Başka Bahar mı var burada Bahar?
Yeliz'i alabilir miyiz seni?
Niye ya? Ya bir şey söyleyeceğim. Beni buraya çıkarıyorsanız eler misiniz? Ya. <laughs> İstemiyorum ya. Ya tamam işte elen, Bahar elendi.
Evet, biz e, kendi aramızda konuyu tartıştık. Öykücüğüm, sen, senle sohbet edeyim. E, biz jüri olarak karar verdik. İlk elenecek isim Bahar.
Evet. Teşekkür Bahar her şey için.
Yani siz elemiyorsunuz, ben eleniyorum.
Hayır, biz eleniyoruz.
Biz eledik seni Bahar'cığım.
Ben eliyorum.
Hayır, biz
Teşekkürler.
Hayır, ben kendimi eledim şu anda.
eleniyoruz. Tamam.
Aha.
Zaten biz senden önce seni elemiştik. Teşekkür ederiz.
Her şey için.
Ee, jüri bir karar verdi. Evet, uzun bir süredir yarışıyorsun ama büyük finale gidiyoruz. Aralarında konuştular ve verilen bir kararı açıklıyorlar şu anda.
Anlıyorum, ben elenmek istediğimi de söylemiştim zaten.
Evet. Evet. Arkadaşlarına vedalaşabilirsin.
Smile, Tuğçe, aşko, bye bye.
Kaldık üç kişi ve biz baş başa. Ee, Duygu, bu sana bir uyarı. Önümüzdeki hafta çok sıkı asılmanı rica ediyoruz. Yerine geçebilirsin.
Teşekkür ediyorum.
Yine ben jüri sözcüsü olarak ben konuşuyorum. Bir sakıncası var mı arkadaşlar?
Hayır,
Yok.
Yo.
lütfen.
Yok değil mi? Biz çünkü kendi aramızda konuşup e, kararımızı verdik. Emine ve Vefa arasında bir tercihte bulunduk. Ee, Emine çok sonradan geldi, çok uğraştı filan. Vefa'nın ilk haftası, o da kendi çapında uğraştı. Ee, bir şans vermek istedik.
Kime? Emine'ye mi? Vefa'ya mı?
Emine.
Yerine geçebilirsin Emine.
Geçmiş olsun Emine. Teşekkür ederim, sağ olun.
Vefa'yla vedalaşıyoruz.
Vefa'cığım seninle vedalaşıyoruz. Arkadaşlarına vedalaşabilirsin.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ee, evet, bir hafta kaldım burada. Bu benim için, buraya gelmek zaten bile, tozunu atmak bile <laughs> bir galibiyettir benim için. Evet, belki de biraz e, daha çok e, beş ay önce gelseydim, daha çok e, bir şeyler yap, yap uğraşsaydım gelirdim bu noktaya ama kısmetmiş. Sizinle tanışmak bana çok güzel. Yani çok sevindim platformda sizi görmek. Sizi çok seviyorum.
Çok tatlısın Vefa, çok tatlısın.
Kızları çok seviyorum. Onlar, evet, onları da çok seviyorum.
Biz de seni çok sevdik.
Hey, hep, herkese selamlar. <laughs> Sağ olun. Sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Anneciğinle bir aradasın en azından. O da yanında, yalnız değilsin.
Evet.
Seni tanıdığımıza çok memnun olduk.
Ben de. Çok sağ olun. Eğer kimlerisi üzdüysem
Ay çok tatlısın.
sağ olun.
Güle güle.
Bye.
Hoşça kal.
Sağ ol.
Azerbaycan'a sevgiler.
Bye.
Sevgili izleyiciler, evet artık büyük finale yaklaşıyoruz ve zor elemeler başladı. Bugün iki yarışmacımızla vedalaştık. Biri Bahar, biri Vefa. Büyük finale kadar kaç kişi kalacağız? Onu işte benim stilim jürisi biliyor. Pazartesi biz de aynı saatte karşınızda olacağız. Pazartesi buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. Efendim, arabeskin kralı, sahnelerin kralı. İşte benim stilime geliyor. Hazır mısınız kızlar? Evet, biz de çok hazırız. Efendim, alkışlarınızla Ferman Toprak!
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime.
Gelmişine geçmişine sayıyormuşum.
Bir hafta kaldı bundan sonra Emine. Seni uyarı için çıkarttık buraya. Bir, ke- bir kere daha çıkartırsak uyarı için olmaz, haberin olsun.
Şey dermişim, ne dersiniz elemeyi, ele, elemeyi bugün yapmaya Emine için?
Her an, her gün yapabiliriz. Emine'yi de gönderebiliriz.
Aynen öyle.
Bu bize bağlı. Biz üçümüz konuşalım.
Tabii ben o yüzden teklif ettim size hani nasıl bir fikir diye.
Ee, gönderiyoruz, tamam. Böyle bir hakkımız var. İstediğimizi istediğimiz dakika gönderebiliyoruz. Ve dün zaten seni uyardık. Bugün böyle geldi. Vedalaş istiyorsan arkadaşlarınla.
Yolun açık olsun tatlım.